Konya'da kış aylarının yaklaşmasıyla özellikle son zamanlarda artan grip salgınlarından sonra vatandaşlar bağışıklıklarını güçlendirmek için turşuya ve turşu suyuna yöneldi. Turşu kurulum aşamasında belirli noktalara dikkat edilmesi gerektiğinin altını çizen turşucu Selman Kozan, kurulan turşuların hızlıca bozulmaması ve tadı, kıvamı tam tutması için püf noktaların önemli olduğuna dikkat çekti.
Çiçek kısmı dediğimiz kısım var. Çiçekleri almamız lazım. Ve 2-3 defa ılık suda salatalıklarımızı yıkamamız lazım. Temiz olması lazım. Hijyen bir şekilde. Bunları yıkadıktan sonra püf noktası da şudur. Salatalığa bir tane bıçak darbesi. O da niye? Fermente olsun diye. İçerisinde işlesinde içerisi boş kalmasın diye yani. Daha sonra içerisine sarımsak, bir diş. Sarımsağı yine bıçakla çizik attığımızda içerisine 3 diş, 5 diş sarımsak, yani seviyorsanız oranına göre ayarlayabilirsiniz. İçerisine bir kepçe sirke, bir kepçe kaya tuzu, hakiki kaya tuzu olması lazım. Daha sonra da içme suyunu ilave ediyoruz ve ağzına kadar dolduruyoruz yani. Doldurduktan sonra şişeyi ters düz yapıp 1-2 gün bekletmemiz lazım. Bir haftanın sonunda da kapağın ağzını iyice kapatıp güneş görmeyen bir yere, serin bir yerde muhafaza etmemiz lazım yani.
Mandalina, yumurta, kavun, karpuz gibi 70 farklı turşu üreterek satışa sunduğunu anlatan turşucu Kozan, yaptığı turşularla ilgili bilgi verdi.
Genel olarak hijyen bir şekilde yıkanması. Zaten turşuda önemli olan kurma suyu dediğimiz kurma suyudur. Kurma suyunu iyi yaptıktan sonra, düzgün ayarladıktan sonra, oran ve orantısını düzgün yaptıktan sonra turşuların hepsinde zaten gayet lezzetli olur zaten. Yani kıtır kıtır olur. Geçen sene 65'ti. Yavaş yavaş biz Konya'da turşu çeşitliliğimizi artırıyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Mesela bu sene karpuz turşusu kurduk. Ondan sonra ejder meyvesinin turşu. Şu an o tezgahımızda yok ama gelecek inşallah en yakın zamanda.
En çok salatalık ve sarımsak turşusunun tüketildiğini söyleyen Kozan, turşu yapmanın püf noktalarını verdi.
En çok mesela tüketilen turşuları da söylemek gerekirse salatalık turşusu, biber turşusu. Bunlar zaten bildiğimiz genel turşular yani. Bunun yanında da bamya turşusu şu an için tercih edilen turşular. Sarımsak, doğal antibiyotik dediğimiz sarımsak zaten o yüzden dolayı çok tercih ediliyor. Bir de kış ayları yaklaşıyor. Hastalıklar artmaya başlıyor. Bunun yanında işte millet kış hazırlıklarını yapmaya başladı yani bundan dolayı. Kış aylarında mümkün olduğunca turşu ve turşu suyu tüketilmesini istiyoruz yani biz. Sağlık açısından tabii ki. Geçen sene oranla tabii ki ister istemez yani piyasanın gerektiği şeylerde fiyatlarda artış var. 75 TL'den başlıyor fiyatlar.